Herkese iyi günler. Evet, dolar T L'nin son durumuna baktığımızda son bir buçuk ayın önemli direnç seviyesi olarak gördüğümüz iki yirmi beşin çalıştığını görüyoruz. Yani her fırsatta yükselişlerin satış fırsatı verdiğini, aşağıda da iki yirminin önemli bir destek olduğundan bahsediyoruz. Bu hareketin gittikçe son haftaya baktığımızda iki yirmi beşi denemese de iki yirmi dört, iki yirmi gibi bir bantta ama biraz daha seçimin de tabii getirmiş olduğu bir beklentiyle yukarıda kalmak isteyen bir görüntü arz ettiğini söyleyebiliriz. Bu hareketin tekrar iki yirmi üç elli üzerinde kaldığı müddetçe hafta içinde iki yirmi beşleri, iki yirmi beşlerin hatta biraz üzerini denemek isteyen bir yapı söz konusu olabilir. Bu manada baktığımızda sıkışık ama yukarıyı iki yirmi beşleri, iki yirmi beşlerin üzerini denemek isteyen bir yapı şeklinde devam edebileceğini söyleyebiliriz. E, haftalık ve aylık tablolara baktığımızda çok da güçlü olmayan bir görüntü. E, sırf bizde değil, gelişmekte olan ülkenin tamamında mevcut diyebiliriz. Herkese iyi günler.